Abim, gözümün çiçeği, gönlümün nuru, hoş geldin.
Hı.
Ne haber?
Sağ ol, iyi.
Ne yaptın gene 5 tane bir şeyler bir şeyler dedin.
5 kişi. Dün Maçka teleferiğin orada motordan inip ağzıma vermeye kalktılar dalga gibi.
Nasıl? Öyle bir şey yapmazlar.
Yaptılar, yalan söyleme.
Yaptılar mı? Sen nasıl kaçtın abi?
Kaçtım.
Bağırdın.
Cinsiyetim neymiş? Çift cinsiyet.
Çift cinsiyet, interseksüel.
He.
O ne oluyormuş abi?
Ne bileyim ben. Karı cinsiyet yani. Hem ama benim amım yok ama çift cinsiyet.
Cumartesi pazarı ne yaptın? Yok, aynen. Cumartesi pazarı ne yaptın?
Hı?
Çıkabildin mi sokağa?
Hı.
Ha?
Hı?
Cumartesi pazar çıktın mı sokağa?
Çıktım ama ekip arabası çevirdi, belge gösterdi, rapor.
Ne raporu?
Sokağa çıkma yasağı raporu.
İyi, onu nereden aldın? Fulya'dan mı verdiler?
Hı hı.
Abi sen evde oturamıyor musun?
Sıkılıyor Metin abi. Şimdi pazar günü, cumartesi pazar da bütün apartmanım söylüyor, haberin olsun.
Ne söylüyor?
Jandarmalar gene sokaktaymış. Cumartesi pazar gene sokağa çıkma yasağı. Ramazan boyunca bir ay sokağa çıkma yasağı. Denetimli
Olmaz öyle bir şey. O kadar dayanamaz millet. Nasıl evinde yemek yiyecek?
ne bileyim, bilmiyorum ki.
Gene böyle konuşuyorsun bak, gerçekleşirse millet senin üstüne yürür ha. Ben sana söyleyeyim bak. Her şeyi biliyorsun bak, dedin cumartesi pazar şey olacak, oldu.
Tamam.
Gene olursa bak büyük sıkıntı Cenk abi.
Tamam.
Herkes
2017'deki hastalığı bilen kişiyim. Yani yalan söylemiyorum. Herkesin telefonunu söylüyorum.
biliyorum abi.
Gezi olayını da bilen insanım.
Sen biliyorsun abi, senin içine doğuyor. Deliye malum olur mu derler, bir şey var.
Hı hı.
Sana geliyor abi vallahi.
Bana hastalıktan dolayı geliyor.
Sen beni özlemiyor musun abi?
Ne özleyeceğim Metin abi sen de.
Nasıl? Aa, beni sevmiyor musun sen?
Aman sen de yaptın bak. <laughs> Ateşlemiyorum, para azaldı.
Sevmiyor musun sen beni? Ben ateşlemiyorum. Allah'ından kork lan.
Tamam tamam.
Ben ateşlemiyorsam kim ateşliyor sana?
Yandık, açız efendim.
<laughs> Geçen gün geldi 20 lira istedim, vermedin bana.
Tamam veriyorsun ama dayan, ortalık makoko oldu yani.
Hadi ver. Dayanmıyor değil. Günde 50 kere yemek yiyip durma, az ye.
Tamam.
Ha, Bülent Ersoy. Yeni hastasısın değil mi?
Hı hı.
Çok seviyorsun.
Hı.
Necdet Alp'ten en çok sevdiğim bu herhalde.
Hı.
Necdet Alp geçen aramış seni herhalde. Ne yapıyorsun diye.
Hı.
Lan herkes düşünüyor seni be. Düşünmeyen yok vallahi, helal olsun. İndir onu da senin yüzünü görelim abi. Yüzünü göremiyoruz. Yüzünü göremiyoruz. İndir ağzını yediğim, indir.
Kurban Bayramı 9 gün, Ramazan Bayramı da 9 gün, toplam 18 gün yani. İnsanlar ne yapacak Metin? Ben üzülüyorum yani.
9 gün değil ya bayram.
Kurban Ağustos'un 2'si baktım.
E tam şey ne zaman?
Ne?
Normal Ramazan bayramı.
25 Mayıs Pazar günü ilk günü.
Kaç gün sürüyor?
9 gün sürecek.
Nereden biliyorsun 9 olduğunu? 4 dediler.
Takvimlere bakıyorum.
Ya sen var ya, sen çok değişik oldun ha.
Neyse yani yollasınlar yani.
Arkadaşlar vallahi 50 kere söylüyoruz abi de şu anda hani milletin de durumu iyi değil. Hani senin dediğin gibi diyordun ya, harbiden öyle yaptım milleti. Millet karı gibi aç. <laughs> Yani çalışmayanlar bilen çok fazla var şimdi. Evinde de oturuyor herkes.
Şimdi bu olay da doğru mu? Yasak cumartesi pazar.
Bilmiyorum abi. Sen onu gene nereden kopardın?
Şok gazetesi.
Niye koparıyorsun elinde gazete varken?
Dünkü işte cumartesi pazar gene yasak.
Tamam işte cumartesi pazar geldi abi. Hı hı.
Metin abi de jandarmalar varmış. Millet yolda gidemeyecek.
Bir vlog çekecektik, onu da çekemedik. Ne yapacağız abi, böyle vlog gelmiyor, çekemiyoruz. Hafta sonları tatil.
Yandık ya.
Sen de diyorsun eve gelemezsin. Ne yapacağız?
Evet. Yandık Metin abi ya.
Nereye gideceğiz abi video çekmeye?
Ben adaya gideceğim pazar günü ama gidemez.
Ne işin var senin adada?
Pazar günü gideceğim.
Ne işin var?
Tamam.
Söyle bakayım ne işin var?
Paskalya pazar günü.
Sana ne adadan? Ne işin var? Sen Türksün sen.
Rumların Paskalyası Metin.
Tamam, ne işin var senin Rumlarla?
Ha, tamam.
Ne işin var onu söyle.
Ateş ederler diye.
Ulan her yerden sinyaldesin ha.
Tamam.
Her yerden. Benim iliğimi kemiğimi sömürdün, hala başkalarına gidiyorsun. <laughs> Ulan Cenk abi.
Metin ben sana üzülüyorum. 2 gün ne yapacaksın şimdi ya?
Ne yapayım abi? 2 gün oturduk, 2 gün daha otururuz. Bak kim geldi bak. Bak kim geldi bak. Bak Cengiz geldi bak.
Ha.
Bu zamanında seni istedi vermedin ha.
Ha.
Ben de olsam ben de vermezdim abi. Baksana tipe. Verilir mi?
Evet.
Şimdi istese gene vermez. Çirkin ya, yakışıklı adam baksana. Baksana gözleri gene kapalı. Şuna bir git de ya, bak oradan seni kesiyor.
Ha.
Susadın mı? Bana ne abi, susadıysan susadım. Ben Cenk abiye bakarım. Gel Cenk abiye bir öp, ondan sonra alayım.
Cengiz abi gene sokağa çıkma yasağı. Cumartesi pazar.
Abi ne aşkın o senin ya.
He.
Eski aşkın abi. Bak Cengiz abi zamanında diyor çok güzeldi diyor ama şimdi diyor çok güzel değil diyor. <laughs> Lan yapma bak yapma, başımız belaya sokacaksın, yapma.
Metin abi.
Cengiz abi gel bir öp 20 vereyim.
Heh, gel. Gel.
Gel öp bak, gel diyor. Gel öp diyor.
Gel öp beni. Çabuk.
<laughs> Bak kaçtı gitti, görüyor musun? Cenk abi sen ne yapacaksın hafta sonu, çıkacak mısın gene sokağa?
Çıkamam abi. Jandarma varmış. Mail geldi bana. Yalan söylemiyorum.
Nereden mail geldi?
Ha?
Nereden mail geldi?
Jandarma karakolu. <laughs>
Çıkarsan sana neler yaparlar? Ya hiç alırlar sonra.
Arabayı alırlar mı?
İşeyerek de kurtulamazsın, ben sana söylüyorum.
Tamam. Sen ne yapacaksın Metin? Sen yan.
Ben evden çıkmayacağım abi. Oturacağım evde. Ne yapayım, çıkamıyoruz.
Metin abi ne yapacağız böyle ya?
Bilmiyorum bak Gökhan da kapalı. Gelmiyor.
Sokağa çıkma yasağı Gökhan hiç gelemez değil mi? Ha?
Tabii hiç gelemez. Sen bir 1000 lira ver de Gökhan'a yardım edelim.
Ben veremem. Nereden veremem?
Yok değil mi paran senin?
Evet.
<laughs> Yok.
Hı. Mokoko olduk.
Hep Metin veriyor sana ama sen Metin'e hiç verme. Bak gene oradan ekmeği çıkardı.
Öldük açlıktan, öldük Metin abi.
<laughs> Ya bırak Allah aşkına.
Vallahi.
Ulan daha yeni yedin. Hala öldük açlıktan diyorsun. Hala kuru ekmek yiyorsun ya.
Kasap Dursun verdim. Merhaba.
<laughs> Kasap durulsunlar anlasın.
Yemek veriyorlar.
Et veriyor mu?
Yok. Pırasa verdim. Teşekkür ederim.
İyi, Allah razı olsun. Sen evde yemek yapıyor musun?
Hı.
Niye? Sürekli dışarıdan ye, sonra para yoktu.
Hı.
Evde ocak falan yok mu abi, doğalgaz?
Evi yaparmış. Yapamam.
He, yapma o zaman aman. <laughs> Aynen öyle, yakabilirsin sen aman. Bak ben onu düşünemedim aman. Sonra bina gider valla.
Hı.
<laughs> Yiyişe bak. Ay tatlılığa bak ya. Maşallah. La yeter yeter.
Öldük açlıktan Metin abi.
<laughs> Ya abi.
İnsanlar bu iş böyle giderse kan gövdeye götürecek.
Öyle mi diyorsun? Sen sinyale de çıkamıyorsun. Ne olacak?
Para yok insanlarda.
1 lira, 2 lira, 5 lira veriyorlardı. Şimdi o da yok. Ne yapacaksın abi?
Yandık.
Nereden bulacaksın? Millet harbiden karadan da beter aç olmaya doğru gidiyor, ben sana söyleyeyim. Sen ne yapacaksın? O önemli.
Ramazan'da açlık yollasınlar bari. Evden çıkamayacağım yani.
Valla herkese ben söylüyorum. Göndermek isteyenler gönderiyor abi. Kimseyi zorunlu tutamam. Herkese diyoruz arkadaşlar harçlık gönderin diye. Gönderen yok şu anda. Herkes diyor ki çok kazanıyorsunuz, çok ediyorsunuz. Valla biz hani ilk para geldiğinde ben göstereceğim zaten herkese buradan sana verirken de. Şu anda kazandığımız para yok. Sana gelen harçlıkları veriyorum.
Pazar günü de Paskalya kutlanmıyor. Buradan haberin olsun.
Kutlanmıyor mu? O da bitti. O da gitti. E ne olacak?
Ramazan umutları ama ne?
Sen evden çıkayım deme.
Hı.
Sıkıntı yaşarsın bak. Evinde otur mis gibi. Şu ağzının kenarını sil, üstünü sil. Ne hale getirdin gene üstünü Cenk abi ya.
10 gün kaldı. Para yollasınlar bu arada.
Valla sen söyle abi, ben değil. Sen söyle. İste al söyle kameraya.
Ramazan'a 10 gün kaldı. Ramazan açtım. Yok. Yollar mısınız?
Arkadaşlar duydunuz hani ben gelen 1 liraya kadar cebime atmıyorum. Hepsi Cenk abi veriliyor. Şu anda da bende parası var. Gene vereceğim. Ondan sonra parası bitiyor. Ben gene cebimden vermeye devam ediyorum. Ama sizden de yardım olursa çok seviniriz. Yardımınızı bekliyoruz. Yardımcı olmak isteyenler Instagram'dan veyahut da YouTube'da yorumlara yazabilirler. Söyle bakayım. Şu ağzının kenarını sil diyorum. Tatlılığını bozuyor. Şu kafanı kesme diyorum abi. Sen niye kardeşini dinlemiyorsun? Sen beni hiç sevmiyorsun değil mi? Hiç sevmiyorsun değil mi beni? Hiç dinlemiyorsun beni.
Yandık Metin. Böyle ne olacak?
Bilmiyorum abi. O kadar dedim millet karı gibi aç aç. Al sana millet harbi karı gibi aç. Bitirdin herkesi senin yüzünden. Sen iyisin ama değil mi?
Hı.
Ha, fazla sokağa çıkma diyorum.
Tamam.
Sen dinle beni biraz Cenk abi. Her gün sokaktasın ama.
Millet hep kolonyalanıyor ya.
Sende var değil mi kolonya?
Hı.
İyi. Kullan kolonyanı gerektiğinde.
Acıktık Metin abi.
Alacağım abi, birazdan yiyeceğiz. Ne alayım?
Hı?
Köfte ekmek mi alayım gene?
He.
Hep köfte ekmek yiyorsun. Bak biri de canlıda dedi ki para göndereceğim ama sadece köfte ekmek yiyecek dedi.
Tamam.
Başka bir şey yok. Başka bir şey yaparsan
Metin ne olacak böyle ya?
ne olacak? Gene neler çıkarıyorsun oradan?
Ortalık çok mokoko ya.
Poşete bak ya.
Heh, en sevdiğin.
Hı. Ama program alamıyor bayram için, Ramazan bayramı için.
En sevdiğin. Abi yapacak bir şey yok.
Üzülmüyor musun Metin?
Abi üzülüyorum. Niye üzülmeyeyim? De benim cebime gelmiyor ki onun çıktığı para.
Evet.
Sen üzülüyorsun niye sen?
Evet.
Niye üzülüyorsun? Yanında mı çıkacaksın sen gene? Oynayacaksın mı? <laughs> Çok güzeldi değil mi o video? Şimdi birazdan senin eski videolarını izleyeceğiz. Yorumlayacaksın abi, tamam mı?
Evet.
Bak gene ekmeği çıkardı Allah'ım. Ya sen doymuyor musun ya? He? Cenk Bey. Sen doymuyor musun abi?
Aa.
Niye? Nasıl doyuracağız seni?
Yandım dedi.
<laughs> Yandın sen, ben sana söyleyeyim. Millet karı gibi aç. Para yok. Millet ortalık mokoko diye diye ortalığı mokoko yaptı. Şuraya bak, insan geçmiyor. Her şeyi biliyorsun ya.
Eh, Enver de çıkıyormuş.
Enver çıkamaz.
Nereden?
Kim diyor Enver çıkıyor?
Burada söylemiyor.
Enver çıkamaz.
Ha.
Anca af gelirse, yoksa çıkamaz.
Ha.
Af geldi mi sen de kurtulacaksın.
Hı.
İnşallah gelir senin adına. Son sevenlerine bir şey söyle, bu videoyu kapatayım. Şimdi yeni videolarını, eski videolarını izleyeceğiz seninle.
Kötü kötü şeyler duyuyorum yani denetimlinin oradan. Bir ay sokağa çıkma yasağı Ramazan'da.
He. Öyle mi diyorsun?
Yiyeceklerini şimdiden alsınlar.
Vallahi arkadaşlar size Cenk abimizin tavsiyesi var. Yiyeceklerini şimdiden alsınlar diyor. Dikkat edin kendinize.
Bir ay sokağa çıkma yasağı söylüyor herkes. Ateşleyin bana da.
Arkadaşlar ateşlemek isteyenler, dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum. Yorumlara veyahut da Instagram'dan yazabilirsiniz. Ben Cenk abiye tamamını vereceğim zaten. Göndermek isteyenler yazar arkadaşlar. Cenk abicim bir öpücük gönder, kapatayım bu videoyu. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.